Transformers serisinin gelmiş geçmiş en büyük kötüsü kimdir dersem muhtemelen birçoğunuz Unicron dersiniz. Ancak sinematik evrene göre bakarsak Unicron bile bu videoda bahsedeceğim karakter kadar büyük bir kötülük yapmadı, en azından yapamadan durduruldu. Sentinel Prime Transformers serisinin globalde en büyük kötüsü kabul ediliyor. Ayrıca karakter motivasyonu anlamında sinematik evrende en iyi işlenen karakter de yine Sentinel Prime olmuştu. Peki Sentinel Prime gerçekten de kötü müydü yoksa yaptığı şeylerde haklı mıydı? İşte bu videoda sizlere tüm detaylarıyla her şeyi açıklayacağım. Ancak başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sentinel Prime on üç orijinal Prime'dan biri olmasa da onların soyundan geliyordu. Jetfire'ın bahsettiği gibi bazı Transformer'lar Prime'ların soyundan gelen ulu liderlerdi. Sentinel Prime zaten üst düzey mevkiye sahip olan bir bilim adamıydı. Geliştirdiği teknoloji ve yaptığı eserlerle birlikte nesiller boyunca kendi halkına hizmet etti. Optimus Prime on beş milyon yaşında ve Sentinel kadar yaşlı görünmüyordu. Burada küçük bir hesap yaparsak Sentinel'in ne kadar uzun süre Cybertron'a hizmet ettiğini anlayabilirsiniz. Aslında Transformers serisinde Cybertron'un tek sorunu iç savaş ve adam kayırma değildi. Gezegenin kaynakları gerçekten çok azalıyordu ve yeni kaynaklar bulmak için nesiller boyunca farklı gezegenlere gidiyorlardı. Ancak gezegenin en büyük enerji kaynaklarından biri neredeyse ortadan kalkmak üzereydi. Cybertron'a ısı ve ışık veren yıldız artık sönmeye başlamıştı. Cybertronian halkı nesiller boyunca yani milyonlarca yıldır yaşadıkları için yıldızın ömrü artık tamamlanmıştı. Bu yüzden Sentinel Prime yeni bir güneş sistemine Cybertron'u aktarmak için uzay köprüsü geliştirmeye başladı. Bu uzay köprüsünün taşınabilir olması gerekiyordu ve bu yüzden sütunları geliştirdi. Hatta Transformers'ın ikinci filminde Sentinel Prime'dan ve karakterin dehasından bahsettikleri küçük bir sahne vardı.
Break down the elemental components of Energon, assume a constant K rate, extrapolate reach of the fourteen galactic convergences took the Sentinel Prime expedition receiving.
Sam Witwicky, Allspark'ın ufak bir parçasından elde ettiği bilgi sayesinde neredeyse tüm arşiv görüntülerini öğrenmişti. Aslında Sentinel Prime'ın sütunları geliştirmesinin en büyük sebebi de Cybertron'u genç bir yıldız sistemine taşımaktı. Cybertron'da artık iyice yaşlanan Sentinel Prime kendi yanında Orion Pax'i yetiştirmeye başladı. Aslında Sentinel Prime, Orion Pax'in Prime'ların soyundan gelen biri olduğunu düşünüyordu. Ama on üç orijinal Prime'dan biri olduğunu henüz bilmiyordu. Tabii bu sırada Büyük Cybertron Savaşı'nda altta ezilen Megatronus ve arkasında topladığı sadık adamlarla birlikte büyük bir isyan başlattı. Aslında pek çok kişi buna darbe yaptı falan diyor ama halkın yaptığı kalkışmaya bence darbe denmez. Eğer ki Cybertron yönetiminden birileri meclise karşı isyan başlatsaydı evet buna darbe diyebilirdik. Megatron'un başlattığı şey ise sadece bir isyan.
Bu sırada tecrübeleri ve bilgisi sayesinde başlangıçta Sentinel Prime ve Ultra Magnus gibi isimler Autobotların lideri olmuşlardı. Aslında birçok farklı hikayede sanki Ultra Magnus Sentinel Prime'ın da üzerinde kalıyormuş gibi göstermişlerdi ama asla böyle bir durum söz konusu değil dostlar. Ultra Magnus Yıkıcılar Birliği'nin lideriydi ve emir vermekten ziyade emir almak istiyordu. Hatta Ultra Magnus Sentinel Prime'ın teğmeni olarak görev yapıyordu. Sentinel bu savaşı kazanmak için sütunları kaçırması gerektiğini söyledi ve Ark isimli uzay gemisiyle birlikte gezegenden ayrıldı. Tabi bu sırada Sentinel Prime Autobotların komutasını Optimus Prime'a bıraktı. Elbette bu anlattığım hikaye olayın Optimus Prime tarafından bilinen tarafıydı. Ancak bu hikayenin perde arkasında çok daha farklı olaylar yaşandı. Bu bahsettiğimiz Cybertron Savaşı dediğimiz isyan sadece birkaç gün sürmüyor dostlar. Nesiller boyunca devam eden bir savaş olduğu için Sentinel Prime bu savaşın asla bitmeyeceğine kanaat getiriyor. Bu gidişte iki taraf tamamen yok olana kadar gezegenin daha fazla dayanamayacağını ve savaş yüzünden tamamen yok olacağını düşünüyor. Cybertron'da yeni bebekler doğmadığı için gezegenin nüfusu da hızlı bir şekilde azalıyor. İşte bu durumda Sentinel Prime Decepticonların çok daha güçlü ve üstün olduğunu fark ediyor. Zaten bütün iyi oyuncaklar Decepticonların elinde. İşte bu yüzden Sentinel Prime ortak çıkarlar doğrultusunda Megatron'la anlaşma yapıyor. Gezegenin yeni kaynaklar bulması için uzay geçidini kullanacaklarını ve keşfettikleri yeni yıldız sisteminde buluşmak istediklerini söylüyorlar. Aslında Sentinel Prime'ın başlangıçta hedeflediği yer bizim dünyamız değildi. Ama gemi hasar aldığı için Ay'a çakıldı ve burada kaldı. Megatron'un hedeflediği şey ise gezegendeki yaşamın devam edebilmesi için Allspark'ı almaktı. Ama o da küpün peşinden giderken bir anda dünyaya çakıldı ve dünyada kaldı. Sentinel Prime liderlik matriksinin gücüyle uyku modundan çıktıktan sonra Decepticonlarla kurduğu planları için çalışmalara devam etti. Yıllar boyunca insanlardan ayın karanlık yüzünde gördükleri şeyleri gizliyorlar ve Büyük Chicago Savaşı'nın temellerini atıyorlardı. Şimdi bu noktada Sentinel Prime'ın Autobotları ikna etmesi zaten imkansızdı. Çünkü gezegenin yeni kaynaklar bulması için hayatın olduğu bir gezegeni kullanmak Autobotların savunduğu şeyin tam aksi demek oluyor. İşte bu yüzden Sentinel Prime kendi halkını kurtarmak için tam anlamıyla taraf değiştirdi. Ironhide'ı öldürmesinin ve Bumblebee'yi öldürmeye çalışmasının sebebi de aslında buydu. Çünkü Autobotlara kalsa Cybertron yok olmanın eşiğine gelse bile dünyaya ya da dünyanın kaynaklarına asla dokunmazlar. Zaten orijinal Prime'lar ve Fallen arasındaki savaş da böyle başlamıştı. Fallen ilk Decepticon'du ve geçmişte bile Fallen'a itaat eden, ona katılan Decepticonlar vardı. Ancak Prime'lar dünya ve üzerindeki yaşam zarar görmesin diye onunla savaşmış ve onu yenmişlerdi. Aradan milyonlarca yıl geçiyor ve bu sefer de Sentinel Prime aynı şekilde kendi gezegenlerinin iyiliği için dünyanın hem güneşini hem de kaynaklarını istiyor. Transformerlar uzay soğukluğunda asla hayatta kalamazlar. Onların da yaşayabilmek ve hareket edebilmek için dünyanın konumundaki bir bölgeye ihtiyaçları var. Eğer bu noktada olayı Michael Bay serisine göre değerlendirecek olursak zaten hikayede çok fazla boşluk var. Ama Sentinel Prime'ın ihanetinin en büyük sebebi savaşa son verip gezegeni ve Cybertron'ları kurtarmak.
Ve Cybertron'u kurtarmak için başka gezegenler ve canlılar zarar görse bile artık her şeyi çoktan planlamışlar. Peki Sentinel Prime'ın yerinde olsaydınız siz kendi türünüz ve insanları kurtarmak için sizden daha geride kalan türleri feda eder miydiniz? Muhtemelen evet. Zaten bunun için uzaya çıkmanıza gerek yok ki, dünyaya bakmanız bile yeterli. İnsanlar hayatlarının her gününde kendinden aşağı gördükleri canlıların iradelerini yok saymıyor mu? Kozmetikte kullandıkları hayvanlar, şempanzeler ya da hayvanat bahçesinde esir ettikleri hayvanları düşünün. Bunun gibi daha saymakla bitmeyen tonlarca şey var. Hayvanların yaşam alanlarını kendi kaynaklarımızı arttırmak için işgal etmiyor muyuz? Ya da aç kalmamak için gıda pazarında hayvan etleri tüketmiyor muyuz? İşin aslına baktığımızda Transformers serisinde Cybertronian ırkı insan olursa bu durumda biz de hayvan oluyoruz. Dolayısıyla kimse bana gelip ben yapmazdım etmezdim falan demesin. Sentinel Prime'ın yerinde kim olursa olsun bunu yapardı. Optimus'un düşüncesi ise oldukça masum kalıyor. Bu savaş bizim savaşımız ve bizim hatalarımızın bedelini başka canlılar ödemek zorunda değiller diyor. Peki Sentinel Prime gerçekten de haklı mıydı diye düşündüğümüzde aslında insan olarak hepimiz evet diyoruz. Ama Sentinel Prime'ın yaptığı şeylerin sonuçları ne oldu? Bunu da tartıştıktan sonra her şeyi sizlere açıklayacağım. Sentinel Prime, insanların güvenle birlikte çalıştığı otobotların bile aslında insanlar için tehdit olduğunu gösterdi. Sadece tek bir ülkeye değil, birçok farklı bölgede savaş başlattıkları için artık insanlar bir araya gelip Transformer ırkının tamamen yok edilmesini istedi. Yani Sentinel Prime'ın ihaneti üzerine insanlar artık otobotlarla bile ittifak kurmayacaklardı. Tabii ki yerel halk, yani insanlar bunu bilmiyorlar. İnsanlar otobotların kendilerini kurtardıklarının farkındalar ama hükümetler artık risk almak istemiyor. Bununla birlikte Lockdown'la işbirliği yapıp kendi teknolojilerini geliştirmeyi ve onları üretmeyi planlıyorlardı. Yani dördüncü ve beşinci filmde otobotların sefalet içinde yaşamasının en büyük sebebi de aslında Sentinel Prime'ın ihanetiydi. Tabi her şey bununla da sınırlı kalmıyor. Optimus ve diğer otobotlar hep birlikte hedef gösterildi. Sam Witwicky bu saldırılar sırasında kendi insanları tarafından öldürüldü. Hatta Optimus yeniden aktif hale geldiğinde "Sam, run" diye bağırıyordu. Yani Sentinel Prime sadece Ironhide'ı öldürdü. Diğer otobotlara hiçbir şey olmadı diyemiyoruz dostlar. Aslında Transformers dört filminde ölen bütün otobotların sorumlusu Sentinel Prime'dır. İşte bu noktada Sentinel Prime kime göre veya neye göre haklıydı kavramları ortaya çıkıyor. Sentinel Prime, Cybertronian ırkının mensubu olan sıradan Transformerlar için kesinlikle haklıydı. Artık gezegenleri kurtulmuş ve yeni kaynaklar bulmuş olacaklardı. Decepticonlar açısından bakıldığında muhtemelen yine haklıydı ve başarılı olsaydı hepsinin lideri olacaktı. Ancak insanlar ve otobotlar açısından bakıldığında hain ve en büyük düşman olduğunu görüyoruz. Sentinel Prime bu serinin en iyi kötüsü diyorum çünkü seride gerçekten iyi bir motivasyona sahipti. Ancak en nihayetinde Optimus Prime, Sentinel kendi öğretmeni bile olsa masum hayatlara zarar vermesi sebebiyle Sentinel Prime'ı öldürdü.
Ben bir Cybertronlu olsaydım Sentinel Prime haklıydı derdim, hatta onu lider kabul ederdim. Çünkü Optimus Prime'a baktığımızda acıma insana bir gün döner koyar Toton'a atasözünün ne kadar doğru olduğunu görmüş olduk. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.